Mevlana Hazretleri der ki, kula bela gelmez, hak yazmadıkça, hak bela yazmaz, kul azmadıkça. Hak, kuldan intikamını kul ile alır, İlim hakkı bilmeyenler bunu kul yaptı sanır. Emri bari olmadıkça sanma ki bir çöp kıpırdanır. Kıymetli kardeşlerim, şimdi sizleri geçmişe götüreceğim. Geçmişte yaşanmış, meydana gelmiş, vuku bulmuş, cereyan etmiş, ibretlik bir hadiseyi paylaşacağım. Bu anlatacağım olaydan ders almayı, ibret çıkarmayı Yüce Rabbim bizlere nasip eylesin. Tarihler 1258 yılını gösteriyor. Moğol İmparatoru Cengiz Han'ın torunu zalim Hülagü Han, Bağdat şehrine girmiş, Abbasi devletine savaş açmış. Otağını kurmuş, karşısına kim çıkarsa çıksın, kendisine engel olan herkesi yaşlı genç, kadın erkek, hamile, çoluk çocuk demeden kılıçtan geçirmiş. Abbasi devletinin kurucusunu, kralını, Mutasım'ı atların altına keçeyi sardırarak ezdirmiş, öldürtmüştü. Bir rivayete göre 200 bin, diğer rivayete göre 400 bin insanın canına kıymıştı. Camileri, sarayları, hastaneleri, okulları yıktırmış, kütüphaneleri yaktırmış, ilmi ve dini eserleri Dicle Nehri'ne attırmıştı. Kitaplar Hülagü Han'ın zalimliğini anlatırken günlerce, aylarca Dicle Nehri'nin kan ve mürekkep aktığını söylerler. Otağındayken şehre haber yollar ve bu şehrin, bu beldenin en büyük alimiyle görüşmek istediğini söyler. Ancak hiçbir alim gideriz ve öldürülürüz korkusuyla, can korkusuyla bu teklifi kabul etmez. Zamanın genç alimlerinden olan medrese alimi Kadiyan isimli genç alim bu teklifi kabul eder. Arkadaşları öldürür seni, gidersen geri dönemezsin deseler de Kadiyan teklifinden vazgeçmez. Ancak bir şart öne koşar, giderken bir deve, bir keçi, bir horoz ister. Otağa geldiğinde içeri kabul edilir. Hülagü Han tepeden tırnağa genç alimi süzer ve şöyle der. Bula bula benim karşıma senin gibi çelimsiz, zayıf, tüysüz birisini mi gönderdiler der. Kadiyan ibretlik şöyle bir cevap verir. Eğer cüsseli birisini istiyorsan otağın dışarısında deve var, çağır onunla görüş der. Eğer sakallı birisini istiyorsan çadırın dışarısında keçi var, söyle getirsinler onunla görüş diyor. Eğer sesi gür birisini istiyorsan dışarıda horoz var, söyle onu getirsinler onunla görüş diyor. Hülagü Han karşısındaki alimin, gencin boş birisini olmadığını anlayınca ikinci sorusunu sorar. Söyle bakalım ben buraya neden geldim der.
Kadiyan şöyle cevap verir. Seni buraya bizim amellerimiz getirdi der. Çünkü biz Allah'a karşı olan, Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlerin kadru kıymetini, şükrünü bilemedik. Asıl gayemizi unuttuk. Mal, mülk, makam ve mevki hırsına düştük. Zevk-ü sefaya daldık. Allah da elimizdeki bu nimetleri alması için seni gönderdi der. Hülagü Han devam eder. Peki ben buradan nasıl giderim der. Kadiyan cevap verir. Eğer biz özümüze dönersek, bir an önce toparlanıp birliğimize, beraberliğimize sarılırsak, Allah'ın vermiş olduğu nimetlerin kadru kıymetini anlar, Allah'a kul olur, israfı ve cimriliği bırakır, birbirimizle uğraşmayı bırakırsak Allah seni başımızdan defeder diye cevap verir. Kıymetli kardeşlerim, İslam ülkelerinin perişanlığını özetliyor değil mi? Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz El mal vel benun zinetül hayatü dünya vel bakiyatus salihah buyuruyor. Mal, mülk, çoluk çocuk dünyanın süsü, zevkidir. Bizi kurtaracak olan, geri kalan, baki kalansa salih amellerdir buyuruyor. O zaman insanları bunu anlamışlar ve özlerine dönmüşler, Allah'a kul olmuşlar, tövbe etmişler ve nihayetinde Hülagü belasından kurtulmuşlar. Hülagü Han da başkası tarafından öldürülmüş. Gelin hep beraber şimdi biz de tövbe edelim. Peygamber Efendimizin eşlerine ve bizlere öğretmiş olduğu, Allah'ım başkalarının vermiş olduğu, işlemiş olduğu hatalardan ve günahlardan dolayı bizleri cezalandırma diyelim ve ellerimizi açalım. Allah'ım elimizden, gözümüzden, dilimizden vesaire azalarımızdan bilerek, bilmeyerek, gizli aşikar, büyük ve küçük ne kadar hata ve kusurlarımız varsa ve bu hata ve kusurlarımızdan dolayı bizi ne huzursuz ediyorsa biz günahlarımızdan tövbe ettik, bizi huzursuz eden şeylerden bizleri muhafaza eyle diyelim. Amin, amin, amin. Kıymetli kardeşlerim, unutmayalım ki ne oldum dememeli, bu hayatta ne olacağım demeli. Geceniz mübarek olsun.